Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan zarflarla ilgili testlerin çözümüne devam ediyorum. Birbirinden güzel 12 soruyla yine karşınızdayım. Bu güzel soruları çözerek, kaliteli soruları çözerek zarflarla ilgili konu pekiştirmesini yapacaksınız. Zarfları daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar sizler videoyu izlemeden önce videonun açıklamalar kısmına eklediğim linkten, yani internet adresinden bu sorulara ulaşın. Önce soruları çözün, daha sonra videomu izleyin. Ben hepinize iyi dersler diliyorum. Soru 1'den başladım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiili durum yönünden etkileyen bir zarf kullanılmamıştır diyor. Yani hangisinde durum zarfı yoktur diyor. Zarflar fiillerden önce gelir arkadaşlar. Zarf artı fiildi. Şimdi arkadaşlar fiile sorulan, yani eyleme sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Ev sahibi bugün hepimize iyi davrandı. Davrandı fiil oluyor. Çekimli fiil oluyor. Çekimli fiil neydi? Bir fiilin kip eki ve şahıs eki almış haline çekimli fiil denir. D burada görülen geçmiş zaman eki. Nasıl davrandı? İyi davrandı. İyi kelimesi burada durum zarfı. O zaman A'da durum zarfı var. Salondaki bütün masalar kusursuz görünüyor. Görünüyor çekimli fiil. Yor şimdiki zaman eki. Nasıl görünüyor? Kusursuz görünüyor. Kusursuz kelimesi durum zarfı. Zor günlerimde bana çok yardım etmişti. Yardım etmişti birleşik fiil. Yardımcı fiile kurulan birleşik fiil. 7. sınıf konusu bu, unutmayın. Etmek ve olmak en çok kullanılan yardımcı fiillerdir. Nasıl yardım etmişti? Bakın cevabı yok. Peki burada durum zarfı yok. Hangi zarf var? Burada miktar zarfı var. Ne kadar yardım etmişti? Çok. Bakın çok kelimesi burada miktar zarfı olarak karşıma çıkıyor. Niye? Çünkü ne kadar sorusunun cevabıdır. Cevap Ceyhan oluyor. Denizli atların boyunlarındaki ziller güzel şıngırdıyordu. Şıngırdıyordu fiil, çekimli fiil. Bakın yor ve görülen geçmiş zaman eki var. Yor şimdiki zaman eki. Nasıl şıngırdıyordu? Güzel şıngırdıyordu. Güzel ne oluyor arkadaşlar? Durum zarfı oluyor. Cevap Ceyhan. Yine arkadaşlar C seçeneğinde gün kelimesi isimdir. Nasıl gün? Zor gün. Bakın isme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını bulduruyor. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını bulduruyor. Soru 2'ye geldik sevgili öğrenciler. Numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili söz grubu zarf göreviyle kullanılmamıştır diyor. Altı çizili söz grupları arkadaşlar ikileme oluyor. İkilemeler durum zarfı da olabiliyor, zaman zarfı da olabiliyor. Unutmayalım. Bir harçlığını alan çocuk güle oynaya bayram yerine gitti. Gitti çekimli fiil arkadaşlar. Di görülen geçmiş zaman eki. Şimdi zarf neden önce gelirdi? Zarf fiilden önce gelirdi arkadaşlar. Genel olarak zarflar fiillerden önce gelirdi. Fakat hemen zarf fiilin burnunun dibinde olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Hemen zarf fiilin sol tarafında olacak diye bir kural yok. Fiil eylem cümlenin sonunda olabilir. Zarf cümlenin başında olabilir arkadaşlar. Nasıl gitti? Harçlığını alan çocuk güle oynaya gitti. Bakın güle oynaya ikilemesi burada ne oluyor? Durum zarfı oluyor arkadaşlar. 2'ye geldik. Yaşlı adam merdivenleri ağır aksak çıkıyordu. Çıkıyordu çekimli fiil. Nasıl çıkıyordu? Ağır aksak çıkıyordu. Ağır aksak ikilemesi durum zarfı. 3. Konuyu iyi anlayabilmemiz için yavaş yavaş tekrar etti. Tekrar etti bileşik fiil arkadaşlar. Nasıl tekrar etti? Yavaş yavaş, yavaş yavaş ikilemesi durum zarfı. Şimdi arkadaşlar bir numaralı soruda size şöyle bir şey demiştim.
Nasıl sorusu? Nasıl sorusu isme sorulursa ben niteleme sıfatını elde ediyorum. Fiile sorunca nasıl sorusunu durum zarfını elde ediyorum. Hemen soralım. 4. Adam yalan yanlış sözlerle bizi oyalıyordu. Söz isim oluyor. Nasıl söz? Yalan yanlış söz arkadaşlar. Bakın ikileme burada sıfat göreviyle kullanılmış. Nasıl söz? Yalan yanlış söz. Aynı zamanda arkadaşlar yalan yanlış bir ikilemedir. Yakın anlamlı kelimedir. Bu yalan yanlış ikilemesi burada aynı zamanda arkadaşlar pekiştirme sıfatı olarak da kullanılmış. Yani 4'te yalan yanlış ikilemesi sıfat olarak kullanılmış, zarf olarak kullanılmamış. Cevap Deniz. 3 numaralı soruya geldim. Sert sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar sert kelimesi ya durum zarfıdır ya da niteleme sıfatıdır, unutmayın. Fiilden önce gelince durum zarfı oluyor. Yani fiilden önce gelince ve fiile soracağın nasıl sorusu sert kelimesini durum zarfı yapar. İsme soracağın nasıl sorusu sert kelimesini niteleme sıfatı yapar. Adana iş yerindeki sert yönetim herkesi bıktırdı. Yönetim isim oluyor. Nasıl yönetim? Sert yönetim. Sert kelimesi burada niteleme sıfatı. Çünkü sert kelimesi burada isimden önce gelmiş, ismi nitelemiş. Niteleme sıfatı yazalım buraya arkadaşlar. B. Yeni gelen müdür toplantıda sert konuştu. Şimdi konuştu fiil, çekimli fiil. Nasıl konuştu? Sert konuştu. Sert kelimesi durum zarfı oldu arkadaşlar. Şimdi sert kelimesi durum zarfı oldu. C. Bu bölgenin en kötü yanı sert iklimiydi. İklim isim oluyor. Nasıl iklim? Sert iklim arkadaşlar. Bakın sert kelimesi yine ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. D. Sert bir hareketle rakibini yere serdi. Hareket isim oluyor. Nasıl hareket? Sert hareket. Sert kelimesi yine niteleme sıfatı oldu. Çünkü hareket arkadaşlar isim oluyor. İsme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını bulduruyor. B'de sert kelimesi zarf olarak, durum zarfı olarak kullanılmış çünkü fiilden önce gelmiş. 4 numaralı soru, akşam sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı olarak kullanılmıştır diyor. Zaman ifade eden sözcükler ne zaman sorusuna cevap verince ne oluyor? Zaman zarfı oluyor. Ne sorusuna cevap verince isim oluyor arkadaşlar. Adana ustalar yarım kalan işleri akşam bitirecek. Yine fiile sorulan ne zaman sorusu neyi bulduruyor? Tabii ki zaman zarfını bulduruyor. Bitirecek çekimli fiil. Fiil ne zaman bitirecek? Akşam bitirecek arkadaşlar. Akşam zaman zarfı. O zaman cevap ne oluyor? Cevap Adana oluyor arkadaşlar. Zaman zarfı diyebiliriz akşam kelimesine burada. B'ye gelelim. Akşam yalnızlığı üzerimize bir yorgan gibi serdi. Seren ne? Bakın ne sorusuna cevap verince isim oluyor. Akşam. O zaman burada akşam kelimesi isim olarak kullanılmış. Şimdi arkadaşlar burada akşam genel adı, yani ne diyelim biz, havanın kararmaya başladığı o anın adı ne? Akşam. Bakın adı ne dedim? Ad isim demektir, unutmayın. Zarfı nedir demiyorum. Yani havanın kararmaya başladığı o anın zarfı nedir diye bir ifade olur mu? Olmaz. Akşam kelimesi burada ne oluyor? İsim görevinde kullanılıyor. C. Huzuru arayan insanlar akşam sessizliğini bekler. Şimdi arkadaşlar akşam sessizliği belirtisiz isim tamlaması. Şu i buradaki, şu i iyelik eki, unutmayalım.
Akşam tamlayan, sessizliği tamlanan, sadece tamlanan ek almış. Sadece tamlananın ek aldığı tamlamalara belirtisiz isim tamlaması denir. Bakın isim tamlaması dediğime göre zaten akşam ne oluyor? İsim oluyor. C de olmaz. D onun için bahar bir gündüz, kış ise bir akşamdı. Şimdi yine burada akşam kelimesi ne olmuş? İsim görevinde kullanılmış. Niye? D ek fiilin görülen geçmiş zamanı ne yapmış? Akşam ismine gelmiş. İsmi yüklem yapmış. Bu kadar basit. Arkadaşlar yine şurada akşam sessizliği derken tamlayan isimdir, tamlanan isimdir. Onu söylemeyi unuttum. Yani burada isim tamlaması var. Sonuçta isim tamlaması olduğuna göre akşam ve sessizlik kelimesi nedir? İsimdir. Bunu da unutmayalım. A'da akşam kelimesi zaman zarfı olarak kullanılmış. 5 numaralı soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiili yer yön bakımından etkileyen bir zarf kullanılmıştır diyor. İleri geri aşağı yukarı içeri dışarı sağ sol öte beri kelimeleri yer yön zarfıydı ve yer yön zarfları çekim eki almaz. Şayet yer yön zarfları çekim eki alırsa isim görevinde oluyor. Yani yer yön zarfları yalın halde kullanılan kelimelerdir. Adana ailesini ziyaret etmek için Tavşanlı'ya gitti. Gitti çekimli fiil. Niçin gitti? Ailesini ziyaret etmek için. Burada durum zarfı var arkadaşlar. Şu mak için amaç sonuç cümlelerinde, yani mek için mak için ifadesinin olduğu cümlelerde mek için ifadesinin olduğu bölüm durum zarfı oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Tavşanlı'ya yer bildirdiği için isim oluyor arkadaşlar. Bakın yer bildiriyor dedim. Yer yön zarfı demedim arkadaşlar. Bir kere tavşanlı'ya diye bir yer yön zarfı yok. B. Çocuklar evde sessizce seni beklediler. Beklediler fiil, çekimli fiil nasıl beklediler? Sessizce durum zarfı oluyor arkadaşlar. C. Boya kovasını almak için merdivenlerden aşağı uzandı. Bakın niçin uzandı? Uzandı fiil. Boya kovasını almak için. Yine şu amaç sonuç cümlelerinde mak için ifadesinin olduğu bölüm yine ne oluyordu? Durum zarfı oluyordu. Aşağı kelimesi var burada bakın arkadaşlar. Aşağı kelimesi neydi? Yer yön zarfıydı. Aşağıya dese yani ek alsa ne oluyor? İsim görevinde kullanılıyor. Tekrar söyleyelim. Yer yön zarfları ek almaz arkadaşlar. Ek aldığı an isim görevinde kullanılıyor. Unutmayalım. D. Annem yemekleri yaptıktan sonra dışarıya çıktı. Yine çıktı fiil. Bakın dışarıya demiş, gördünüz mü? Ek almış hal eki, çekim eki almış. Çekim eki aldığı için isim görevinde kullanılıyor burada dışarıya kelimesi. Ne zaman dışarıya çıktı? Yemekleri yaptıktan sonra. Zaman zarfı var arkadaşlar burada. Burada yerin zarfı yok. Cevap Ceyhan. 6 numaralı soruya geldik sevgili öğrenciler. Az sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf göreviyle kullanılmamıştır diyor. Demek ki birinde sıfat göreviyle kullanılmış. Az kelimesi fiilden önce gelince zarf oluyor, isimden önce gelince sıfat oluyor arkadaşlar. Adana kelimeleri özenle seçer ve az konuşurdu. Konuşurdu fiil ne kadar konuşurdu? Az konuşurdu. Fiile sorulan ne kadar sorusu miktar zarfını buldurur. Burada az kelimesi miktar zarfı görevinde. Sabredin, yolumuzun bitmesine az kaldı. Kaldı yine fiil. Ne kadar kaldı? Az kaldı. Az yine burada miktar zarfı arkadaşlar. Fiilden önce gelmiş. C marketten 2 ekmek ve az peynir aldı. Bakın arkadaşlar peynir isim oldu.
Peki şimdi peynir isim olduğuna göre az kelimesi burada hangi görevde kullanılmış? Tabii ki sıfat görevinde kullanılmış. Peki türü ne? Ne kadar peynir olduğu belli değil. Belli olmadığı için arkadaşlar biz az kelimesine belgisiz sıfat diyoruz. Peki belgisiz sıfat yazdım buraya. Bakın az kelimesi burada isimden önce gelmiş. İsimden önce gelince sıfat görevinde kullanılıyor. Az kelimesi fiilden önce gelince zarf görevinde kullanılıyor. Bunu unutmayalım. Cevap Ceyhan. Demek ki D'de de az kelimesi miktar zarfı olarak karşıma çıkmış. Sağlığına dikkat eder, az yerde. Yemek yine fiil oluyor. Çekimli fiil. D görülen geçmiş zaman eki. Ne kadar yerde? Az yerde. Az kelimesi D'de de ne olmuş? Miktar zarfı olarak karşıma çıkmış. 7 numaralı soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir zarf kullanılmıştır? A. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkacaksın fiil oluyor. Çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. Durum zarfı arkadaşlar. Ağır ağır ikilemesi durum zarfı görevinde kullanılmış. İstanbul otobüsü şimdi kalkacak. Kalkacak çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Ne zaman kalkacak? Şimdi. Şimdi kelimesi zaman zarfı olarak kullanılmış. C. Futbol turnuvası yarın başlayacak. Başlayacak çekimli fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Ne zaman başlayacak? Yarın başlayacak. Yarın zaman zarfı olarak kullanılmış. D. Sınavımız 2 dakika sonra bitecek. Bitecek fiil. Ecek acak gelecek zaman eki. Ne zaman bitecek? 2 dakika sonra. 2 dakika sonra kelime grubu zaman zarfı olarak kullanılmış. A'da arkadaşlar ağır ağır ikilemesi durum zarfı olarak kullanılmış. 8 numaralı soru aşağıdaki atasözlerin hangisinde zarf kullanılmıştır diyor. Adana deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Burada zarf yok. B. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Burada da zarf yok arkadaşlar. C. Dost dostun eğerlenmiş atıdır. Burada da zarf yok arkadaşlar. D. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Yer fiil oluyor. Çekimli fiil. Şimdi nasıl yer arkadaşlar? Üfleyerek yer. Nasıl sorusu durum zarfını buldururdu. Üfleyerek kelimesi D seçeneğinde durum zarfı olarak karşıma çıkmış. Cevap Denizli. 9 numaralı soru bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi zarf görevinde kullanılmıştır diyor. Kaç defa çıkıp gittim buralardan. Şimdi arkadaşlar buralardan ifadesi zamirdir. İşaret zamiridir arkadaşlar. Çünkü zamirler ismin yerini tutar ve zamirler ne eki alır? Çekim eki alabilir ama zarflar çekim eki almaz arkadaşlar. İşaret zamiri. Ama her defasında geri döndüm. Arkadaşlar geri kelimesi neydi? Yer yön zarfıydı. Zaten ileri geri, aşağı yukarı, içeri dışarı, sağ sol, öte beri kelimelerinin ben yer yön zarfı olduğunu size ne yapmıştım? Söylemiştim. O zaman cevap ne oluyor? 2 oluyor. Hangi düğüm? Bakın düğüm isim. Burada hangi kelimesi soru sıfatı olarak kullanıldı. Çünkü hangi soru sözü isimden önce geldi. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Dinle çekimli fiil arkadaşlar. Emir kipi. 2 de geri kelimesi yer yön zarfı olarak karşıma çıkmış. Yine bakın burada geri yer yön zarfı fiilden önce gelmiş. Dönmek fiildir. Soru 10. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi fiili durum yönünden etkilemektedir diyor. Yani hangisi durum zarfıdır diyor. A. Bilgisayar eski ama birazdan açılır. Ne zaman açılır? Birazdan. Birazdan zaman zarfı arkadaşlar. Zaman bildiriyor. B. Karanlıkta yukarı baktı. Yukarı kelimesi yer yön zarfıydı. Yukarı, aşağı, ileri, geri, içeri, dışarı bu tür kelimeler yer yön zarfı olarak kullanılıyordu.
Hemen ok çekelim şuraya, yer yön zarfı diyelim arkadaşlar. Bu kadar zor bir soruyu çözmeyi nasıl başardın? Başardın fiil. Nasıl arkadaşlar? Soru zarfı olarak karşıma çıkmış burada. Nasıl soru zarfıdır? Bakın yine soru zarfı da olsa fiilden önce geliyor. Çocuğu uyandırmamak için kapıyı yavaşça kapattı. Şuraya soru zarfı yazalım arkadaşlar. Nasıl kapattı? Bakın nasıl kapattı? Yavaşça kapattı. Durum zarfı arkadaşlar. Yavaşça kelimesi durum zarfı oluyor. O zaman cevap Deniz oluyor. Çünkü benden fiili durum yönünden etkileyen bir zarf istiyordu. Soru 11. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümledeki ile aynı türde bir zarf kullanılmıştır? Ödül töreninin başlamasını sabırsızlıkla bekledik. Bekledik fiildir, çekimli fiildir. Nasıl bekledik? Sabırsızlıkla bekledik. O zaman fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını bulduruyordu. Sabırsızlıkla kelimesi ne oluyor? Durum zarfı oluyor arkadaşlar. Ben aşağıda durum zarfı arayacağım. Adana farklı bir bakış açısıyla meseleyi kolayca çözdü. Çözdü fiil nasıl çözdü? Kolayca çözdü. Kolayca kelimesi burada durum zarfı. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını bulur. Cevap Adana. B. Toplantıya katılanların çok ilginç düşünceleri vardı. Şimdi düşünce isim oluyor. Nasıl düşünce? İlginç düşünce. İlginç kelimesi burada niteleme sıfatı. Ne kadar ilginç? Çok. Burada arkadaşlar çok miktar zarfı sıfattan önce gelmiş. Biliyorsunuz zarflar sıfatlardan önce de gelebilir. Çok kelimesi burada miktar zarfı. C yanlış odaya girince içeridekilerden özür diledi arkadaşlar. Ne zaman özür diledi? Yanlış odaya girince arkadaşlar. Bakın zaman zarfı var burada. D seçeneği bu hareketli topraklarda ne kadar yaşadınız? Yaşadığınız fiil oluyor. Ne kadar sorusu arkadaşlar soru zarfı olarak karşıma çıkmış. Soru zarfı da olsa fiilden önce geliyor. Zaten cevabı miktar zarfı. Ne kadar yaşadınız? Çok yaşadık arkadaşlar. Çok ne oluyor? Miktar zarfı oluyor. Ne kadar sorusu soru zarfı. A'da kolayca kelimesi durum zarfı görevinde kullanılmış. Son soruya geldik sevgili öğrenciler. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde zaman zarfı kullanılmamıştır diyor. Bakın zaman zarfı kullanılmamıştır diyor. Kullanılmayanları arayacağım. Bir, Hayri sabah erkenden evden çıktı. Çekimli fiilimiz çıktı. Ne zaman çıktı? Sabah erkenden. Zaman zarfı. Hangi kelime grubu zaman zarfı? Sabah erkenden. Zaman bildiriyor arkadaşlar. Biz kullanılmayanları arayacağımıza göre A ve B gitti. Bir de var çünkü. Elleri cebinde ıslık çalarak yokuştan aşağı indi. Bakın burada ne zaman indi sorusuna cevap veren bir kelime var mı? Yok arkadaşlar. Aşağı yer yön zarfı oluyor. Nasıl indi? Islık çalarak durum zarfı var burada ama arkadaşlar yer yön zarfı ve durum zarfı var ama zaman zarfı yok. O zaman 2 olabilir. Zaten cevap da çıktı arkadaşlar. 2 sadece C'de var. Öğleden sonra bir iş görüşmesine gidecekti. Gidecekti fiil ne zaman gidecekti? Öğleden sonra zaman zarfı arkadaşlar. Biz olmayanı arıyoruz. 3'te var. 4'e geldim arkadaşlar. Bunun için hazırlık yapmalıydı. Yapmalıydı çekimli fiil, melimalı gereklilik kipi. Niçin hazırlık yapmalıydı? Bunun için. Durum zarfı var arkadaşlar burada. Zaman zarfı yok. O zaman arkadaşlar 2 ve 4'te zaman zarfı yok. Sevgili öğrenciler, böylece zarflarla ilgili hazırlanmış olan konu testi çözümünün sonuna geldim. Sizler kanalıma abone olmayı, videolarımı arkadaş gruplarınızla paylaşmayı, yine videolarımı beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.